Bura neye gelmez, nereye gel, nereye gider Allah bilir.
Oraya da gelmez. Şimdi Havvanur Murat'a niye aşık olmuştu? Evlenmek için.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında öyle bir şok yaşandı ki Havvanur'u ev sahibi kirayı ödemediği için evden attı arkadaşlar. Duyduğunuz gibi yani Songül Karlı ise adeta şok oldu ve el birliğiyle Murat arayan Songül Karlı Murat'ı bulamadı arkadaşlar ve Havvanur evden atıldı ve evsiz kaldı. Havvanur'un evsiz kalması herkesi şok ederken Murat'ın hiçbir şey yapmaması tepki çekti. Arkadaşlar Murat artık Havvanur'u tamamen hayatından silmiş durumda ve Havvanur'u artık istemiyor. Ne çocuklarına bakıyor ne de Havvanur'a. Artık bundan sonra kendi hayatımı yaşayacağım deyip buradan yani İstanbul'dan gitti arkadaşlar ve bir daha asla döneceğini sanmıyorum. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.